Ağaçları vardı ve o ağaçlar yetişkin ağaçlar. Tam böyle sakızı şu anda dolu dolu veren, yirmili yaşlarda olan çok sağlıklı ağaçlardı. Allah sıhhat versin. Kendisi de şimdi bu işlerle uğraşamıyor yaşlı itibariyle. Kendisine rica ettik. Dedik ki ya biz sizin bu ağaçlarınızdan bu çalışmamız için ağaç, yeni fidan üretebilir miyiz diye. Kendisi, oğlu ve kızı da bu konuda bize sağ olsunlar çok teşvik verdiler, destek oldular. Ve biz onların bahçelerinde e, sakız fidanlarını üretmeye başladık.
Hımm.
İlk sene beş bin tane sakız fidanı ürettik. Aslında bizim ürettiklerimiz bu ağacın e, budanarak atılacak olan dallarını ağacın üzerinde havai köklendirme metoduyla köklendirerek yeni bir ağaç haline getirdik.
Hımm.
Yani proje inanılmaz e, değerli e, ve ağacın hiçbir e, kısmı ziyan olmadan hem de budandığı için daha sağlıklı hale gelerekten e, hızlı bir şekilde üretime geçtik.
Çok iyi, evet. Hı hı.
İlk sene beş bin adet ürettik ve yüzde yirmi fire verdi e, üretimimiz. Firenin e, sebeplerini araştırdık. E, bunları Ar Ge olarak Tarım İlçe Müdürlüğümüzde, belediyemizin Tarım Müdürlüğü'yle ve e, üniversitelerimizin ziraat fakülteleriyle istişare ederek o fire oranını da kaldırdık ortadan. Bir dahaki sene on beş bin adet e, fidan üretimi yapabildik ve artık firelerimiz yüzde bire düştü. Ve şu andaki bilgi ve know-how'ımızla, teknolojimizle e, ve bu işi yapmayı bilen iş grubumuzla, e, çalışan grubumuzla yılda yirmi bin adet sakız fidanı üretebilecek hacimdeyiz şu anda.
Hımm. Çok il evet, ilerle ilerletilmiş.
Ve e, e, evet, hızlı bir şekilde üretildi ama tabii yirmi bin otuz bin diyoruz. E, Cumhuriyet tarihi boyunca bin bin beş yüzlerde olan e, Çeşme'deki sakız ağacına göre çok büyük bir rakam diye görüyoruz otuz bini. Fakat Yunanistan'da Sakız Adası'nda kaç tane var dediğimiz zaman iki milyona yakın ağaçları var.
Hımm.
Yani bugün Sakız Adası'nda bir buçuk milyonla iki milyon arasında sakız ağacı var. altı bin üreticiyle e, e, var.
Ama işte kaybettiğimiz bir zaman var.
Biz yüz yılı kaybetmişiz.
O fark tabii olacak.
Yani yüz yıldan fazla bir yılı kaybetmişiz.
Evet, evet. Az da bir süre değil.
E, bunun karşılığında da karşı tarafta e, altı bin üretici e, iki yüz elli ton e, sakızı dünyada tek tedarikçi olarak üretiyor ve yüz milyon euronun üzerinde bir ekonomi barındırıyor. Çünkü sakızı sadece gastronomide bizim bildiğimiz gibi işte sakızlı kahve, sakızlı kurabiye diye düşünmemek lazım.
Hı hı.
E, sakızın e, kozmetik tarafı ve e, farmakoloji tarafı çok güçlü.
Kullanım alanı çok fazla, evet.
Çok fazla. Yani bugün e, sakızlı mitolojik hikayeler var.
Hatta mitolojik hikâyeler var.
Zaten ağacın e, bu ürünü e, vermesindeki olay da çok mitolojik. Niye? E, siz ağaca bir yara açıyorsunuz e, çizerekten e, ve ağaç yarasını kapatmak için bu salgıyı salgılıyor ve yarasını kapattıktan sonra fazla olan kısmı akıyor. E, ve siz akanları topluyor.
Kendini iyileştirmek için kullanıyor yani o sıvıyı.
Evet, kendini iyileştiriyor. Evet. Dolayısıyla çok antiseptik olduğu, e, mikrobiyal, antimikrobiyal olduğu, kendi yarasını tedavi ettiği olan bu e, Reçineler işlendiği zaman e, farmakolojik olarak ve kozmetik olarak e, aynı etkiyi e, gösterdiği e, birçok tıbbi makaleyle yayınlanmış ve literatüre geçmiş durumda.
Bu da çok önemli. Ya, tanıtmak için, e, turisti çekmek için ya da e, o ekonomiyi bu anlamda güçlendirmek için bu veriler çok önemli.
E, Sakız Adası'na gidiyorsunuz, işte e, sahil boyunca birçok e, şaplarda, e, mastika şaplarda işte gözaltı kremleri, el kremleri, diş macunları, çocuk macunları, e, bunun e, yüzlerce e, çeşidini yapmışlar.
Hmm.
E, mideyle, bağırsakla ilgili e, ilaç olarak, supplement olarak, takviye olarak da çalışmaları var. Ve bunlar çok katma değerli ürünler. Bugün e, fiyat olarak baktığınız zaman gastronomide kullanılan rakamların çok çok üstünde sakızın o sektörlerde kullanılması.
Evet. Zaten pahalı, kilosu pahalı değil mi?
E, e, kilosu evet şimdi on üç bin liralarda.
Şimdi siz bize getirmişsiniz. Ben şöyle göstereyim. Ee, yönetmenimiz de daha yakından çeksin. Bu şu anda işlenmemiş, yani ağaçtan alınmış hali mi bu?
Hayır. Ağaçlardan bunlar biliyorsunuz yere damlıyorlar. Bunun üretim tekniğinde e, biz bunları çizmeden önce ağacın altını temizliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Otlardan ve e, başka çöplerden. Temizledikten sonra altına kireç e, tozu serpiyoruz. Onun sebebi de ağaçtan damladıktan sonra bu sakızlar toprakla beraber kirlenmesin diye.
Anladım.
Çünkü bunlar ilk aktığı zaman yarı akışkan, biraz da ılık oluyorlar. O yarı akışkan süreçleri içerisinde çer, çöp, rüzgarla ya da karıncalar dolaşırken bunların içerisine girebiliyor.
Hı.
Bu da soğuduğu zaman o içine girdiği çöpü barındırıyor içinde.
Hı hı.
O zaman da kirlenmiş oluyor. Onu direkt tüketemiyorsunuz. Biz kireçin koyaraktan o aradaki birbirlerine temasını en minimuma indiriyoruz. Ondan sonra da bunlar damlayıp kuruduktan sonra kireçten toplanıyor, kireçlerin içerisinden ve yıkanıyor bunlar. Yıkandıktan sonra da e, deniz suyuyla yıkandığı hep belirtilir.
Hı.
Ama biz bunu normal suyla yıkıyoruz. Herhalde Sakız Adası'ndaki sunun daha az olmasından dolayı e, denizler denizle çevrili olduğu için ada e, denizlerde yıkamayı tercih etmişler. E, biz bunu normal suyla yıkadığımız zaman e, zaten e, içine suyu müteva almıyor kendisi, içine çekmiyor. E, kendi şeylerini bozmuyor, muhteviyatını bozmuyor.
Hı hı.
Ee, içindeki küçük siyah noktalar kalıyor bunların. İşte orada da e, evlerde e, o hep sakızda gördüğümüz yaşlı teyzelerin, e, hanımların sokak aralarında, evlerinde, balkonlarında tığ gibi bir aletle e, bunu tek tek e, sakızların içerisinden o kara noktaları, e, içerisine girmiş olan çer çöpleri temizliyorsunuz.
Hı hı.
İşte işin en büyük zaten